Tatlı kızım. Minik kızım. Seni bize götüreyim mi? Seni dedeye götüreyim mi kızım? Dedeye götüreyim mi seni? Özledin mi sen?
Babacığım, hadi bir öpücük at babaanneye.
<laughs> Yapma annem, tükürme ya. <laughs> Aşkım yapma ya. Mama tükürülmez annem. Ben tükürmüyorum, üflüyorum. Sen yanlış anlamışsın.
Nom nom nom. Hmm. Ha? Tamam hadi bir tane hak ettim, ver de yesin.
Ağlıyormuş numarası yapsaydı bir ya. Heh, yapıyor. Heh, şimdi şundan ver diyor.
Hele hele.
Hangisini beğendin? He. Oo, onu mu?
Otur hayır.
Annem yapma. Sen çirkin. Kabalama kabalama kel Fatma. Annen güzel sen çirkin. Kabalama kabalama kel Fatma. Annen güzel sen çirkin. Ne yapıyorsunuz? Anneciğim ne yapıyorsun aşkım? Ne yap? Ayakkabı. Çok güzel dans ediyorsun.
Ne oldu?